Merhaba Hercai Dizi TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Ebru Şahin üstüne çiçek giydi. Hercai'nin güzel oyuncusu Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin şu sıralar tatil yapıyor ve bol bol güneşleniyor. Ebru Şahin sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğrafın altına da üstüme çiçek giydim dedi. Çünkü Ebru Şahin bikinisiyle girip çiçeklerin arasında fotoğraf çekindi ve böylelikle de çiçekleri sanki kıyafeti olmuş gibi yansıttı ve böylece oldukça da izleyiciler arasından oldukça beğenildi. Çünkü Ebru Şahin sosyal medyayı da aynı zamanda oldukça aktif kullanıyor ve böylelikle de Ebru Şahin tatilinde nereyi bulursa bulduğu bütün güzellikleri de sosyal medyada hayranlarıyla paylaşıyor. Ve böylelikle sosyal medyada aktif olan Ebru Şahin hayranlarının gözünden hiç düşmüyor ve hayranları her dakika her saniye Ebru Şahin ne paylaşıyor diye onu da araştırıyor. Ve böylelikle de insanların Ebru Şahin'e olan sevgileri bir kat daha artıyor ve Ebru Şahin de halkın sevgisine layık kalmaya çalışıyor. Sizler de Ebru Şahin'i seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.